Kolum ağrıyor. yirmi beş lira var.
Allah kabul etsin. Kaça gittiyse gitti.
Tamam, işaret şey yapsana, işaret koy. Belirli vereyim.
Bir tane kaldı, en son bir tane kaldı, gidiyorum. Bayramı evde yapacağım. Son bir tane kaldı, bir tane. Bak abi bir tane.
Yarın da burada.
Trakya'da da kalmadı.
Aradakini sor.
Buna bin altı yüz lira diyoruz abi. Buna bin dört yüz.
Evet evet. bin altı yüz lira, bin dört yüz, bin dört yüz.
on ikiye aldık.
İkinci gününe kalmışsınız bayramın.
Dün çok yoğundu. Biz bilerek şey yaptık yani fiyat konusundan değil. Bugün daha sakin, daha rahat ondan.
Bizim ikinci güne bilerek bıraktık. Çünkü fiyatlar da daha düşük oluyor diye. Ama tam tersi fiyatlar yine aynı yani. Değişen hiçbir şey yok. on dört aldık. Kesimi beraber on dört buçuğu buldu. Yani yine pahalı kurban bu sene yine pahalı bayağı.
Son son. Abla bunu sattık. Şu var, şu var. on dört lira, on iki lira. Dişi düşünürsen, dişi düşünürsen on liraydı, artık dokuz lira. E pazarlık yapmayacak mısın sen bunu? Al on bir lira hadi pazarlık yapmayacaksan. Ya biz, kardeşim biz bunun satıcısıyız.
Bunu alacağını öbürünü al.
Ürettik de satıyoruz.
Ben de alıcısıyım ha.
Alıp satmadık. Bak ürettik, ürettik. Kapı malı ürettik de satıyoruz. Alıp satsak bu bu para değil. Zaten bu memlekette on iki lira. Sana doğruyu söylüyorum. Vereyim ona bir para, bunu da size. Zaten üç tosun üç inek kaldı.
Ama o baştakini on iki dedi, daha pazarlık etmedik şu sarı beyazı.
Pazarlık et, edemezsin. on iki deyince pazarlık etme şansın yok. Anca beş yüz daha altı için almazsa almaz. Hayır, yine de paramızı aldık. Az veya çok bereket versin derdik. Cebimize koyduk gidiyoruz.
Kaç kurban sattınız?
Vallahi elli dört hayvan vardı. Şu an altı şey kaldı. Toplam bu çadırda doksan dört hayvandı. Son altı hayvanımız kaldı.
Nereden gelmişsiniz?
Kastamonu, Devrekanlıyım, Şenlik.
Bitti kuzular, gel. Yüzde yirmi indirime geçtik. Seç al. Bitti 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 bitti. Son yirmi tane, son yirmi tane. Satışlar bu sene biraz koronadan dolayı biraz sıkıntılar yaşıyoruz.
Kalmadı abi, kalmadı.
İnsanlar gelemiyor buraya.
bitti, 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 bitti.
Yani hastalıktan dolayı.
Buyur abi, buyur abi.
Ee, Çok şükür yine de az çok gidiyor şu an. Bu saatten sonra daha da iyi olur inşallah.
Nereden geldiniz?
Biz e, Edirne'den geldik.
Ne kadar hayvan sattınız?
Hayvan bir iki yüz tane falan sattık şu ana kadar. Bir yüz tane de kalmış. O da biter inşallah iki güne kadar.
Anlaşmıştık, dönsene buraya. Ha? Dön.
Buz gibi Su, buz gibi su.